Kümesine ait sayıların yazılı olduğu kutular işaretlendiğinde ha, rasyonel sayılar kümesine ait olanlar, yani kök dışına çıkabilenler ve A bölü B şeklinde yazılabilenler işaretleniyormuş. Geriye işaretlenmeyen kaç kutu kalır? Biz direkt soruyu şöyle yapalım. Rasyonel olanların başına ya da Q yazalım. Değil mi? Sembolü Q'ydu. Rasyonel olmayanların başına da I yazalım. İrrasyonellerin başına. Pekala. Kök dört. Hocam kök var. İrrasyonel deme, sazanlık edersin. Kök dört dediğimi biliyorsun arkadaşım. iki bu. Kök dört dediğim iki olduğu için bu bir rasyonel sayı. Q sembolünü koydum. Hocam kök yedi. Kök yedi ne diye çıkar? Git bakkala kök yedi tane ekmek al. Alamazsın abi. O yüzden bu bir irrasyonel sayı. I koydum başına. Pekala. Pi bölü iki. Kardeşim daha pi'yi bilmiyorum ki. Pi dediğim yani üç virgül on dört devam ediyor. İçinde pi barındırdığı için bu bir irrasyonel. Geldim kök on. Kök on kök dışına çıkıyor mu hocam? Çıkmıyor. O yüzden kök on da olmuyor. Şöyle bir şey gelirse şu tuzağa da düşme. Mesela adam kök yirmiyi verdi. Hocam ben bunu iki kök beş şeklinde yazıyorum. Kök dışına çıkıyor. Hayır, çıkmıyor. Bu kök beş çöpe mi gidiyor? Hayır. Öyle bir örnek gelirse kök yirmi de kesinlikle irrasyonel sayıdır. Kök dışına çıkmaz. Hocam yirmi bölü sıfır A bölü B şeklinde yazılmış. Hayır arkadaşım, bu belirsiz. Bilmiyorum, rasyonel sayı değil. Ha, irrasyonel sayı mı? O da değil. Belirsiz adı üstünde. Hocam sıfır bölü sekiz bu da irrasyonel sayıdır. Hayır. sıfırı sekize böldüğüm zaman ne oluyor arkadaşım? sıfır oluyor. sıfır da bir hem tam sayıdır hem doğal sayıdır hem de bir rasyonel sayıdır. Peki iki bölü kök sekiz. Hocam kök sekiz dışarıya çıkıyor mu? Hocam kök sekizi iki kök iki diye yazıyorum. Çıkıyor. Hayır. İçeride bir şey kalıyor. Hiçbir şey kalmayacak. O yüzden bu da bir irrasyonel sayıdır. Geldim üç virgül elli altı, elli altı, elli altı, elli altı diye devam ediyormuş. O zaman bu üç virgül elli altı devreden değil mi? Arkadaşım ben bunu A bölü B şeklinde yazabiliyorum. A bölü B şeklinde yazdığım için bu da bir rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayı deme bak, sonsuza kadar gidiyor diye. Geldim buraya. sıfır virgül beş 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 bilmem bir şey. E devam etmiyor arkadaşım. Devam ediyor olsaydı, nokta nokta olsaydı buna diyecektim ki ben irrasyonel sayı. Ama devam etmiyor. Bitmiş burada. O yüzden bu da bir rasyonel sayıdır. Geldim kök otuz altı eksi kök altı. Hocam kök otuz altı var, altı diye çıkıyor. altı eksi kök altı. Arkadaşım kök altı peki ne olacak? Kök altı kök dışına çıkıyor mu? Çıkmıyor. O zaman bu da bir irrasyonel sayıdır. Kök sekiz dediğim, bakın işleme dikkat edin. Kök sekiz dediğim iki kök iki değil miydi? E iki kök ikiden ben iki kök ikiyi çıkartırsam cevabım sıfır olmaz mı? E peki sıfır bir irrasyonel sayı mı? Hayır. Rasyonel sayı direkt kök sekiz çıkmaz deyip buna sazan gibi atlama. Pekala geldim. Aşağıda müthiş bir tane sorum var. Çok kısa, çok basit bir soru gibi düşünüyor. Ama acayip derecede böyle müthiş bir sazan avı sorusudur yani. Böyle direkt sazanlar üstüne atlıyor.